Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün okuldan geliş e, videosunu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle koyuyorum. Ben bunu çıkarıyorum. Her zaman okuldan geldiğim tarzım. Çıkarıyorum bakalım. Atıyorum kenara. Arkadaşlar e, size ben şimdi sizlerle öyle göstereceğim. Neden dersiniz böyle? Bugün bedenim vardı benim, o yüzden. Evet arkadaşlar, hava soğuk değil diye ben de giymedim. Uzun kollu. Beden kıyafetim ama böyle. İşte beden kıyafetim ama kirli olduğu için ben de giymedim. Ee, şey sonra da evet arkadaşlar, havayı gördünüz. Bugün üç, iki ve üçüncü dersinde. Hava biraz esiyordu ama fazla değil işte. Öyle. Şimdi sizlere çantamı hazırlayacağım. Çantamı getireyim arkadaşlar, bir dakika. Şöyle masamda çantam mor arkadaşlar. En sevdiğim renk de mor. İkinci de siyah. Evet arkadaşlar, çantamı boşaltıyorum. Şöyle dosyalarda. Arkadaşlar benim e, proje ödevim, biz proje ödevi aldık zaten. Proje ödevinden matematik çaldım. Ben de matematik, matematik, matematiğin kapak kısmını yaptım arkadaşlar. Güzel olmuş elbette. Burası bitti. Bak şu kenarı bitti. Ben daha kapak yaptım dün akşam. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları koyacağım. Bakalım yarın hangi derslerim varmış. Onlara bakacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bir şey, yarın bilişim, matematik değil. Demek e, bilişim. Bilişim. Sonra mat arkadaşlar, mat geliyorum. Şöyle mat aldık. Mat arkadaşlar. Sonra müzikmiş. İşte aldım. Sonra din kültürüymüş. Şunu da aldım. Evet arkadaşlar, ben bunları oraya koyuyorum. Geliyorum. Hatta ben e, kitap yani e, dolabıma koydum. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi sırayla mattan başlayalım. Bilişim en son koyacağım. Mat defteri. Şöyle arkadaşlar, benim not defterim de bu şekilde. Arkası böyle. Ters tutuyormuşum. Şöyle. Ay ben çantayı ters sandım. Mat en son değil ama. Din en son. Şimdi arkadaşlar. Mat ilk, din en son. Ben müzik kitabını almıyorum. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Neden biliyor musun? Çünkü istemiyoruz. Ben de boşuna götürüp boşuna getiriyorum. Ağırlık yapıyor.
Nerede mi götüreyim ben? Şöyle. Arkadaşlar benim çantamın fermuarları dört tane. Ama ön tarafta şöyle, ön taraftan size göstereceğim zaten. Ön tarafta açıyorum böyle e, ıslak mendil, peçete, maske falan bir şeyler koyuyorum. İkinci tarafta kalemimi koyuyorum. İki, üçüncü tarafta kitaplarımı koyuyorum. Beş, dördüncü tarafı bir şey koymuyorum bazen. Bazen de koyuyorum. Evet arkadaşlar göstereceğim. Bu sulu çıkaralım. Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Çünkü ışık vurduğu için ama neyse. Gösteririm bir gün. Bir gün işte. Çantayı şöyle alalım. Şöyle kapatalım. Şöyle koyalım buraya. Şimdi ben şu e, resim çantamı görüyorsunuz. Ay, resim çantamı şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar. Sabah bekleyin, geliyorum. Geliyorum. Şöyle birazcık şu kitaplarımı yerine koyup geliyorum. Evet arkadaşlar. Ödevim var benim. Mat ödevim. Şöyle. Şunu arkadaşlar bunu buraya koyuyorum. Bu da kardeşimin kitapları. Bu da benim en son. English. En son varmış English. Şimdi ben en son Türkçe koyuyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuraya koyuyorum telefonumu. Çünkü elimde tutamıyorum. Ben de bunu koyayım. Şuna koydum. Şuna koydum derken buna koydum arkadaşlar. Bakın benim. Evet. Ona koydum. Evet, defterlerimi de defter tarafına koyuyorum. Bakın ben geçen hafta pazartesi gitmedim. Ödev verilmiş. Allah'ım yarabbim. Şunu çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim de çok dağınık ya. Üf, sinirim bozuldu. Ama sinirimi bugün hiç kimse bozmayacak. Çünkü çekmecelerim de dağınık. Şu kapatayım. Şu ceketimi de alayım arkadaşlar. Siz görüyorsunuz. Nereye salalım, nereye salalım, nereye... Şu zaten oraya salalım. Evet arkadaşlar, çantamı da görüyorsunuz ki çantamı şu kenara koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü değiştireyim mi acaba? Arkadaşlar ay çok kötü bir şey oldu. Telefon elimden düştü neredeyse.
Bugün bak gerçekten kimse bozamayacak dedim ama bozdu. O da telefon bozdu suratımı. Evet arkadaşlar, ben size acaba göstereyim mi odamı? Gösterin diyorsunuz. Gösteriyorum. Şurada bak, şurası. Görünüyor mu acaba ya? Nasıl gösterebilirim ben? Neyse şöyle görüyorsunuzdur. Benim yatağım. Çok seviyorum şu örtüyü. Aslında benim örtüm var böyle büyük kalın. Artık ben çoktan kaldırdım. Bir ay önce oluyor. Çünkü artık şu şey. Burada kardeşim de bir gün hasta olmuştu. Bunu kullandı. Ve bu bizim değil tabii ki de. Bu misafirler için. Artık kardeşim kullanıyor. İşte. Bu da bizim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyorsunuz kitaplar. Bir de ben. Şurada bir tane boş yatağımız var. Burası da yedek, hatta koltuk sayılır yere. Koltuk demeyelim. Şurada maskem varmış. Şurada. Şurada göstereyim. Evet, şunu alalım. Burada benim... Ay ters göstereyim. Bu da bizim çalışma masamız. Ay ben görünüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şurada. Şurada görüyor musunuz? Bu da benim dolabım. Tam gösteremiyorum işte. Bu da benim buram. Evet arkadaşlar, odamda bir de güzel bir tahta bir şey. Şurası. Bu da yedek bir şey. Yedek bu da benim güzelcik ayıcığım. Çok seviyorum bunu. Bu da ben arkadaşlar. Bu da benim birinci sınıf. iki bin on yedi iki bin on sekiz. Şurada da şekeri var. Her yerde ben arkadaşlar. Burada da ben. Bak şu ben. Hayır, şurada da ben. Şur yok, bu kardeşimiz. Arkadaşlar burada kardeşimin mezuniyet e, hatırası. Ben. Sırada ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü değiştireyim ya. Havaya bakmam gerekiyor. Biraz esiyor. O zaman değiştireceğiz. Geliyorum. Evet arkadaşlar, dolabımdan bunu çıkardım. Hatta bunu vereyim. Giyeceğim bunun üstüne. <laughs> Bunun üstüne giyeceğim. Ne tarafmış? Şöyle giyinip giriyorum. Tabii bunun üstüne giyeceğim. Arkadaşlar giydim. Kalın olmuş muyum? Bir dakika. Geliyorum. Evet, iğrenç olmuş. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar şu kenara bakın. Şöyle. Ama neyse. Ben bir tane toka alıp geliyorum. Çekmecem açığı. Acaba hangi toka, hangi toka? Neyse, aldım bir tane toka. Saçımı bağlayacağım. Geliyorum. Evet. Ay yanlış tokayla bağlıyorum.
Evet arkadaşlar, inşallah kanalımı beğenmişsinizdir. Ee, sizi zorlamıyorum tabii ki de. İşte beğendiyseniz beğen butonuna basar mısınız? İş, basar mısınız? Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bye bye.